Merhaba arkadaşlar. Ben Deniz Mert. Burası Deniz Ege. Bugün Çalma Savaşları'nın ikinci bölümüne <laughs> hoş geldiniz.
Ananı sikem, yanlış şey açtım ya.
İptal et.
Yanlış skill açtım.
Ha. Geçmiş olsun. Stamaç.
Hı.
Çalma Savaşları. Birbirimizden kill çalmaya çalıştığımız Sikim Sonic bir seri. Aa def. Siktir lan.
Eyvah.
Atıp atıp durma.
Oğlum çok yanlış skill açmışım ya.
Ne açtın ki? Ha.
Ama sağlam hasar veriyor. Ama yanlış sonuç olarak.
Yani. Atma şu boku.
Bu. Sen niye geldin, ne gittin, niye base attın?
Aga bok gibi vurdu bana, ne yapayım? Bak atıp durma şu boku.
Bak nasıl atıyor pezevenk.
Lan bu ne? Z çıktı.
E yok ettim abi.
Ve sen de yok oldun.
<laughs> Gerizekalı.
Amına koydum seni çocuk. Abi kaç kaçma. Piç. Piç. Heh. Ben de öldüm, geçmiş olsun.
Geçmiş olsun. Anneannen dolsun.
<laughs> Anneannem olsun.
Ben kaybederken anneannem seyir.
Şu an 1-1-1-1 mi? Sen de 1-1-1'sin.
1 1 1 1. Ya Zed böyle sabaha kadar mı atacaksın sen?
Bili bili yumurta.
Amına kodumun çocuğu ya.
Bili bili yumurta. Can çalmama dua ediyorum.
Sabaha kadar double sikerim burada bak.
Bili bili yumurta.
Arkadaşlar bu videoda minimum küfür, kıyamet, her sikim vardır. Ailenizle zaten bilmiyorsunuz ki ailenizle izleyeceğiniz.
<clears throat> Tabii ki.
İzlemeyin. Yok ettim bu arada.
İzlemek. Ya oğlum bir sal beni ya. Kodumun mor pizevengi.
Mor pezevenk Doktor Mundo. Götümün doktoru. Oğlum
Kaçıyor.
atmış boku.
Atmış boku harbiden. Sen niye hasar yemedin? Hep bana mı oynadılar?
Avradını sikeyim. Aynen, he, aynen bana oynadılar. Hasarıma bak.
Aha.
He. Tamam şimdi siktim sizi.
Çekmem geldi. Lan nasıl bana düşer? Neyse. Çalma savaşları.
Aynen aynen. Konsept uygun oldu. <laughs>
Kendim o kill'i alabilmeme, çalabilmeme şaşırdım. Alabilme değil, çaldım tabii ki.
Aha geldi.
Çünkü bu harbiden çalmaktı yani. Bütün hasar sendeydi. Hiç kaçınamayacağım yani bundan.
Aa, yanıyorum. Öldüm ben.
Aha! Yanıyorum, yanıyorum. Ananı sikim, yanıyorum, yanıyorum. Tüh.
Oğlum ikimiz de tutuştur öldük ya.
Harbiden.
Çaktırmayın.
Tamam bekle bekle bende. Bende.
Caz yaptırma şu dede.
Biraz da sikerim ben ha bak. Oğlum Kuzey Güney 52. bölümdeyim. Adam hasretme sikerim ben ha.
Ben de Çocuklar Duymasın 13, 12. bölümdeyim. Aa.
Haluk mutfak.
Halik bak.
Haluk mutfak. O mal nasıl benim suçum attı?
Lan doktor. İbne doktor. Bu kesin hastalarını siken doktorlardandır.
<laughs> Ne alaka? Hasta sikici doktor.
<laughs>
Ya salsana orospu çocuğu.
Harbiden ya.
Sal ananı yani.
Ya sen amk.
Şey amına koyayım yardım etsene.
Buradayım. Al. Seni şifalamak için.
Enteresan enteresan sesler. Bak enteresan enteresan sesler çıkartmaya başladım.
Seni şifalamak için flash attım.
Anasını satayım. Sike yaramadı. Hala çeyrek canım. Ne bu çakma şifa mı aldın?
Ne amına koyayım.
Kaç. <laughs> Çakma yan sana.
Kim bu?
Yan sanayi şifa.
Kim bana şu?
Ultim gelene kadar böyleyiz mecbur.
Vallahi ben iyiyim. <laughs> Sen kendine bak. Anlamın avradını değilim. Değilim kaç.
Ben iyiyim sen kendine bak. Ödülü pezevenk.
Oğlum kaçıp durma, sikeceğim belanı.
Onu Aynaya karşı büyü yapmaz. Sana seker.
Ya yanıyorum.
Yaklaş yaklaş kameraya. Amına koydum evlat seni.
Bana beni mi yaktın? Ne yaptın? Amına koyayım. İkide bir yanıyor.
<laughs> Sıkıştır sana atmışım değil mi yanlışlıkla? <clears throat> Geniştir benim dünyam.
Mutluyum. Bu ne de?
Mutluyum ben de.
Sen gel gel kömür orospu çocuğu.
Kömür orospu çocuğu ne ya?
Z şeyle kömürle çalışıyor ya.
Lan. Ya. Aa çok kill saldım.
Abi 7-2'yim.
Rahatsız oluyor. 7-2 mi? Yuh. Yuh.
Master çalışıyor.
Oha amına koyayım 7-2 ne? Biz ne ara bu kadar kill aldık?
Aga bu oyunun bütün killleri bizde ki.
Hırsız master. Hırsızlıkta master. Dünya markası.
Lan niye öldün?
Adam belamı sikti çünkü herif yanıyorum. Şifa bas.
Şifam yok, yapacağım bir şey yok. 9 saniye sonra yansaydın.
Belamı sikti herif ya. Zed'de 4-6 olmuş. Ben 2-7'yim. Sen 7-2'sin. Sike yaramayacak.
Olur öyle.
Yok senin o killleri alman bir sike yaramayacak diyorum.
Farm gel artık.
Mutluyum.
Farm. Farm is my girl.
Oy Mundo yok şu an.
Farm is my girl. Farm is my girl.
Mundo'nun
Farm is my girl.
Lan sus bir.
Tamam. Zed nerede?
Aha.
Yavşak.
Peki, bu kadar iyi tahmin etmem.
Kulağım kanıyor.
Sen bir altı atsan çok iyi olacak.
<clears throat> Lan nerede bu? Öl piç.
Ya Zed'i bile çalmış herif ölürken ya.
Onu ben...
Ölürken kill çalmış herif ya. Şaka gibi ama.
<laughs> Çok iyi.
Aha.
Formumdayım bugün de.
Senin Zed vardı ya abi. <laughs> Artık yok.
Top minyon. Kaç farmın var lan?
Bekle.
31 anlayan anlayan.
Senin 31 benim 31.
Senin.
Aa Ezed yok ettin abi. Mevlana 43. Gerçi oğlum 9-3'sün lan. Sen sağlam kas.
Mevlana kıskacı yaptım size.
Sen böyle bir ihtimalle salabilirsin.
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Vlad, Vlad ne alaka?
Bilmiyorum. Deniyor bir şeyler.
Ha, anladım abi.
Ben bir bazeliyim. Görünmem umarım.
Bazı, bence bazı
Evet, görüldüm. Bence de bazelemeyeyim.
Evet, mükemmel görünmüyor. Kaç kaç 500 kişi geldiler.
Bence de. Onay verin. Lan niye duruyorsun?
Ping! Amına kodumun pingi.
Reis diril artık. Heh.
Amına koyduğumun pingi ya. Sikeceğim 3 kişi üzerimize atlayınca.
Hayır, niye ben? Bir baktım öyle mal mal duruyorsun. Senin yüzünden ben de feda ediyordum kendimi.
3 kişi üzerimize atlayınca ping çıkıyor. Bu ne yapıyor amına koyayım?
Ne bileyim, gelmiş öyle takılıyor.
Dikkat et. Orada base mi attılar amına?
Aa, burası totemliydi ya, değil mi?
3 kişi kafamıza atlayınca ping çıktı amına koyayım. Evde tek kişiyim ya. Şaka gibi. Serkan is my girl. Yine bana vurdu. Amına kodumun evladı. Bak hala vuruyor.
Ya bir gidemedim, item alacağım. Yeter.
Lan bir yaklaş. Lan bir yaklaş. Aa siktim ki sen.
Sen öldün. Mundo gelmiş.
Ya amına ya kule neden 50 vuruyor amına? <laughs> 50 vuruyor kule ya.
Öl piç.
Biler ki sana.
Siktiler beni. Mundo.
Kanka şimdi sana şöyle bir şey diyeceğim. Çaldığın killleri böyle düz masaya yatırıyorsun. Sonra ucundan katlayarak simetrik bir şekilde ucundan tutarak simetrik bir şekilde katlıyorsun.
He.
Katladın mı? Böyle iyice ufaldığında kanka böyle domalıp götüne sokuyorsun. İşe yarıyor falan filan. Duydum geçen çok hoşuma gitti. Dedim ki bunu Mert'e
Gel şu Zed'i bir sikek.
sana bırakır mıyım? Amına koyayım ya.
Tüh lan, tam çekmiştim alma diye.
Sonra yarram bırakırım ben.
Havada öldürdüm.
Ya Darya abi sana farm haram diyorum.
Al amına koyayım.
<laughs> Bottan kapat kapat anladım ha.
Para da gitmiş. Gel şunu bir öldürek.
Aha bak şimdi bak.
Oha mı? Aa, Kata.
Kata.
Uuu, Katarina. Niye beni burada bıraktın?
Ablam geldi.
Doktor Mundo'yu zevkle alayım mı ya?
Kata ablayı kestim çünkü.
Doktor Mundo beni zevkle alıyor.
<laughs> Doktorumun da <laughs> götüme patates kapattı.
<laughs> Sen niye öldün lan?
Serkan is my girl çünkü.
Bize de bak.
Kata ablam kafa multi attı. Oha sen nasıl kaçtın oradan?
Harbiden. Ben de şaşırdım. Niye bütün takım burada?
Anan ölüyordum.
Kayn Reis.
Çünkü Serkan is my girl.
Ultisi vurmuyor ki Kayn'ın. Tüh Allah'ım.
Aynen kasmamış ki. 2-9 Kayn. 2-9 9 2-9. Aman oğlum Fidre.
Belki kill çıkar diye bakmaya gelmiş.
Fidre. Dikkat Zed geldi.
Onun amına koyayım.
Ama bir söylüyor değil mi?
Bir şey yok. İkisinden de iyi durumdayım. Zed can fulllemiş ama. Mundo şurada.
Hop. Anan sikeyim, ultimi şey yaptı. Ultimi şey yaptı. Ne denir ki ona? Ulti dojladı mı?
Gasp et.
Affetti değil o Silas'ın. Ultimi dızladı. Hani attım. Attığım anda ulti bastığı için ulti gitmedi ona.
Aynen. Abi sen niye ölmüyorsun?
Bok gibi. Oğlum
Ne diyorsun?
ben niye bugün mal oldum ben bugün ya?
Mundo niye ölmüyor ya?
Oğlum Mundo'yu benim dışımda kimse öldüremez şu anda. Öküz gibi kastı herif.
Mundo orospu çocuğu.
Bak.
Ölümsüz piç.
Kısaca Serkan is my girl yani. Ha, bak bir daha yedin değil mi onu? Amına kodumun çocuğu seni.
Gel lan amık Mundo'su.
Neyin ben amına?
Şuraya biri geliyor. Zed muhtemelen.
Zed ölü amına koyayım.
Ha. Mal.
Bu kim lan?
Bilmiyorum. Lan sikeyim öldüm. Lan ne oldu? Ya amına.
Avrat.
E ben beleş kaldı sana şimdi ya.
Ne beleş kaldı siktir git ya. Bu amına kodumun karması geldi zaten.
Tüh amına. Ana.
Zek, Zek de geldi.
Uzak gelmiş. Sak. Sekan is my girl. Evet bizim bütün takım harcanmış.
Ya Aatrox tüm killlerimi çaldı amına koyduğum ya.
Aatrox ilah oldu çala çala, görmüyor musun?
Hocam kill çalan çalan am.
<laughs>
16 sana 8'im. Paraya bak.
Helal.
<laughs> Geleni geçeni öldürdük amına koyayım. Atlayan ölüyor. Aatrox Sonor.
Harbiden.
Hoppa. Full free ek. Mid harbiden mid'e ne olmuş? Ananı. Çok kötü şeyler yaşanıyor orada. Sen gel bir gel Mundo. Ananı bütün tak lan ne oluyor amına koyayım, ben kalmışım.
Kardeşim. Geliyorum. Amına koduklarım siz hayırdır?
Hepsi sana düştü ya lan. Yo bana da düşmüş bir tane.
Ha, nah hepsi bana düştü. Size kesememişiz bile.
Zed bana düşmüş. Vallahi şükür bana gelmiş.
Kardeşim Serkan is my girl.
Lan what the fuck amına koyayım ya.
Bak aptal aptal. Aatrox kesti onu gerçi de.
Abi bu adam harbiden honor ya. Respect.
Kayn. Na yarram başı respect. Aman.
Bir çalışı var amına koyayım.
Yarı canlı herifleri atlıyor.
3 kişi girmiş adama. Geldi çaldı gitti. 3 kişi girmişti o adama ya.
Kata ablam kafama atlar mı? Kata ablam yap.
Sen midden abi.
Ben farm çalmaya geldim bir de.
Ben de buradaki farmları toparla. Senin amına koyayım. Senin amına koyayım. Senin harbi harbi amına koyayım ya.
Geliyorum oraya.
Yanıyorum orospu çocuğu.
Yanma. Geliyorum.
Bir de yok oluyor. Piç.
Dayan biraz.
İbne evladı. Bak bir de şey bastı o Morgana'nın.
Dayan. Ya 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 bırak.
Ananı siker. Bırakın da sen bana. Allah. Aatrox gene çaldı ya.
Çalma. Amına kodumun.
<laughs> Yeter. Piç. Orospu çocuğu ya.
Pezevenk ya. Amına kodumun çocuğu.
Master.
O ansırı.
Lan midden oyun bitmiş.
What the fuck?
Tankımı fullledim.
Mundo'yu kesip öyle mi gelsem? Onun amına yarramın başını kestim. Çeyrekten indirdim Mundo'yu.
Sikti kaçtı.
Çeyrekten indirebildim Mundo'yu.
Katabla.
Bak bir ölsün ne olur sanki. Niye biz özürler takımına düştük yine? Türkiye otizm vaktiyle oynuyoruz.
Ne bileyim. <laughs> Sikmeye geliyorlar şuradan. Ne yapacağız?
<laughs> Keloğlan'ın nasıl sikmeye gidiyoruz.
Dın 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 dın. Dın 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 dın. Niye bizim takım kalmadı?
Ananızın beyefendi.
Şey var ya, Kayn, aman Kayn diyorum. Keloğlan yasaklanan <laughs> görünmez olan.
<laughs> Ya.
Şu an tamamen ona döndük.
Niye siktiler onu?
Evet. Zed baba tanımadı. Kömürlü piç. Zak ölmüyor ya, boş ver.
Zak yarramın başını ölmedi. Anam lan bu ne? Ölsene piç. Evet, ölürken bile kill aldım. Mutluyum.
Zed nerede?
Böyle kötü oynadı ya kanka.
Takım kötü oynadı, biz değil. Zak ölmüyor abi.
Doğru.
Abi Aatrox.
Sayına bak.
Bu nasıl bir çalış yeteneği ya? Adama bahşedilmiş ya. Allah'ım ya Rabbim. Ayıptır günahtır ya. Hangisini amına koyayım? Ejder'e mi şeye mi? Karar verin.
Çalı baron varken ya.
Hediye diyoruz, hazır mısınız?
Hediye mi diye etmiyorum.
Kata geldi lan. Kata bakıyor.
Sen dal.
Daha çok geniş bir kavram.
Sen dal. Senin kafanı.
Ama siktiler amına koyayım tabiri caizse. Anamızı neyse. Evet. Der babanın bir dediği de yalan olmuyor.
Tabii ondan sonra. Ya bu amına koy.
Bu ne amına koyayım? Porno dönüyor burada.
Ejder'de yarram var ya.
Bak Aatrox Allah'ım.
Oyun kaybediyoruz ejder.
Bak icraata gelince bir sikim yok, çalmaya gelince amına bile korum. Var mı böyle bir şey ya?
Orospu. Kolsuz bir orospu çocuğu çünkü o.
Onun amına koyayım ben. Of, sikecekler.
Ya bu ne, herkes kasmış ya.
GG. Türkiye. Neyse. Allah. <coughs> Mikrofona verdiğim rahatsızlıktan dolayı özür diliyorum. Kaşınıyorum. Türkiye Otizm Vakfı. Yazamıyorum. Böyle takım sik. İzleyeyim şöyle bakalım ne oluyor.
Abi öl amına koyayım ya. Abi ben nereye?
Ölümsüz çıktı.
Hiçbir sikim düşmez bana ya.
Hadi eyvallah. Bu sik kadar şey de
Oyunun asisti bende. Oyunun en iyi asisti. Ha, karşımızdaki varmış.
<laughs> Lan Zeki'nin itemlerine bak.
Oha amına koyayım.
<laughs> Amına kodumun deli orası çıkmış.
Respect.
Gel platlarla oyna o zaman. Kes.
Kes lan 5-14'ü.
Kanka ne yapıyorsun solda acaba?
Minyon var.
Ben minyonunu sokayım, gelsene burada.
Fight mı dönüyor? Ha.
Yok. ZK çağırıyorum tek ya.
Bu ne amına ya?
Ya.
Rakip anamızı sikip gidiyor.
Senin yüzünden.
Ananı.
Geri zekalı. Hakikaten bazen yine mallığını konuşturdun. Çok teşekkür ederim.
Kasetimi verin. Ananı sikeyim yazamıyorum. Öyle bir şey yaşadım ki.
Yine mallığını konuşturdun.
Kasetimi verin. Sikerim. Çalma üstadı. Hadi sikim yap ya.
Çalmış hiçbir sikime yaramadığı için bu oyunda.
Evet. Eridiler. Çalma üstadı.
Bir bana mı seslendi? <laughs> Kill almaya bakayım bari.
Seviyorum sanıyor.
Aha ejder de aldılar. Peki.
Amık kılıcı.
Ejder aldı, ejder aldı herifler.
<laughs> Minyonların kafasına atlayarak minyonları çalmam peki.
Aldı mı?
Düşüş hasarıyla.
Çalmadın ki hepsini aldı.
Yok lan bana da düştü. Hadi gidelim, hadi gidelim.
Keloğlan'ın anasını sikmeye gidiyoruz.
Hu hu hu. Hadi daha kule almamışız amına koyayım hadi.
Keloğlan'ın anasını sikmeye gidiyoruz. Bu el dönmeyecek. Şu an kaşınılmazı geciktiriyoruz da.
Eh.
Bundan deneyebiliriz.
Ananı sikeyim nasıl geliyorlar?
Tamam, katayı harcadım abi. Ananın ama.
Bu ne?
Sokacağım, ne yaşanıyor şu an?
Sikiş. Türk dil kurumunda sikiş diye geçiyor.
Sikiş. Anamızı siktiler, anamızı siktiler.
Resmen Veigar pornosu, Veigar pornosu döndü az önce.
Allah kahretsin.
Aatrox nasıl bir can çalma çıkmış amına koydum, bir vuruyor canı fulleniyor.
<laughs>
O Aatrox izlesene.
Şu an Aatrox ölü.
Öldürmüyor, öldürmüyor. Aa öldürdü.
Aatrox ölü. En azından bir sıkıntı olmayacak.
Dehşet çıkmış lan.
Aatrox kaçınılmazı engelledi.
Evet. Bangal bangal bang bang.
Telif girmeseydi açardım da arkaya onu.
<laughs>
Tam böyle rakibimize tecavüz ettiği anlarda diye koyardım da yapmıyorum.
Güzel olurdu.
Senin amına koyayım. Sana demedim. Ben her yerdeyim diye bir şey duydum mu orada? Ona dedim.
Oğlum W'm 2000 vuruyor.
Kaçış yok. Kayn.
Amına kodum o feeder pezevenk. Onun yüzünden kaybediyorsun. Gelme peşimden.
Bana yaklaşma.
Aldın mı farm orospu çocuğu Aatrox?
Ananı sikeyim. Sen sikişe geliyorlar imdat. Aa! Vallahi kim kimin neresinde belli değil. Hadi be. Ulan ya. Bir ben öldüm amına koyayım. Bütün takımda. Neden? Lan adam oyun bitiriyor amına koyayım.
E durdurun amına koyayım. Mantıklı sebep değil mi?
Doğru. Aatrox Allah'ım yarabbim nasıl bir çalış yeteneği amına. Bir de Aatrox normalde yürüyen bir hero değil miydi? Bu adam niye uçuyor yani mesela?
Yok uçabiliyor da.
Anana.
Güzel kafama atlayacak. Ya amına kodumun çocuğu yine tam ulti attığım anda ulti atıyor. Nasıl zamanlıyor bilmiyorum ya. Nasıl zamanlayabiliyor o kadar düzgün?
Yetenek.
Allah Allah.
Lan bu ne? Adamların canı bile gitmiyor. Sikiş. Yine sikiş ya. Allah kahretsin. Ya. Ananızı sikem.
Ananızın nikahı ama şimdi Zeke de 3 kişi ölmezsiniz. Ananızı sikeyim.
Verek mi?
Hayır. Hayır hayır verme.
Tamam. Red verdim ben.
Bitirmezlerse.
Allah.
Bitirmeyin lan.
Ya bitirdi amına. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aramızı siktiler bu elde. Çalma Savaşları ikinci bölümü siktirerek bitti. Lan oğlum bir şey yapsana lan. Adam base'in içinde amına koyayım.
Aa.
Ne yaptı lan o? İyi. Bir inhi canlansa da kulenin canı da olsa.
Peki niye böyle bir şey yaptılar?
Kaçınılmazı geciktirmek üstümüze yok bu arada şu an.
Katayı durdur. Bangal bangal bang ding ding dan dan dan.
Katayı durdurun. Katadan kaçın. Katayı değil. Aatrox. Sen nasıl bir şeysin ya? Çalma makinesi amına koyayım. Burnunu çeviriyorlar galiba.
Ha, yardım etmezseniz.
Kata kovalıyorduk. Yaşıyorsun. Yoğunlaşma artık. Orospu çocuğu yeter. <laughs> 10 yıldır ilk defa kill alıyorum. Bak şu bu gazla belki alma ihtimalimiz var lan.
Aldık oğlum aldık. Hadi oyun bitti.
Hadi.
Benim sayemde. Sana yemin ediyorum benim.
Za. Amına koyduk onları. Ulan be. Şans.
Aatrox Veigar. Şans mans değil. Benim sayemde bitirdik. <laughs> Görmedim mi nereye attım ben.
Biraz öyle galiba.
Kuleyi tankladım. Minyonları tankladım. Kuleyi aldım. Bir de zeka aldım.
Evet. İzlediğiniz için thanks. Bye bye.
Başım ağrıdı.